Bir günde gittim, bir gece kaldım. İki saatte de kuş gibi uçup döndüm işte. Kusura kalma artık. Ah, başımızdaki telaştan sana da hiçbir hediyen neyin alamadım. Böyle elim kolum bomboş geldim koskoca İstanbul'dan. Vaktim olsa boncuk neyin alırdım. Zeyno ablan takardı aralarına renkli renkli, ne güzel. Ama dedim ya, hiç vaktim olmadı. Ya bir gün senin yelelerine de şu Memoli'nin kafasına sürdüğü şeyden sürsek mi acaba? Koşarken güneşte daha bir güzel pırıl pırıl parlar ha. Yavaş oğlum, şaka yapıyorum ya, şaka.
Günaydın ana.
Günaydın kızım.
Memoli nerede ana?
Memoli sabah güneş yüzünü göstermeden fırladı gitti.
Gitti mi? Nereye gitti?
Ee, jandarmanın yanına gidiyormuş herhal.
Aa, aman beni niye uyandırmadın ana? Beni niye uyandırmadın ya?
Yok kızım, ben dedim Memoli'ye, Zeyno'yu uyandırmayacak mısın diye. O şimdi kalkıp da seni göremezse aklı başından gider diye. Ama o yok dedi. Aman Elif ana, sakın Zeyno'yu bırakma dedi. Ben niye Memoli dedim? Niye Zeyno'yu uyandırmayasın dedim. O da Zeyno gelirse yine başına, yani benim başıma sürüyle işler açar dedi. Onun için Zeyno uyansa bile söyle ona. Sakın evden ayrılmasın. Burada uslu uslu otursun, beni beklesin dedi. Sakın peşimden gelmeye kalkmasın dedi. Ben de ona bizim Zeyno'da keçi inadı vardır. Hayatta dinlemez sözümü. Düşer peşine dedim mutlak. Aynı senin gibi o da hiç dinlemedi sözümü. Zaten beni burada kimse dinlemiyor ki.
Benim adım da Mehmet, biliyor musun?
Yok abi, benimki Hasan.
Öyle değil şimdi, hepimiz Mehmet'iz.
Doğru söylüyorsun abi. Hepimiz Mehmet'iz.
Şafak kaç?
Şafak daha karanlık abi.
E, ne yapacaksın, vatan borcu?
Yok, vatan borcu değil abi. Vatan sevgisi. İnsan borcu olduğundan değil, vatanını sevdiğinden yapmalı asker.
Aferin Mehmet. Aferin.
Cendermeler lan cendermeler. Koş lan Seyfi, yürü. Ağalara haber vermemiz lazım. Koş.
Dur lan Tarkan dur.
Ne var lan?
Bununla arar haber veririz. Kaçtı lan Sezai Agam'ın numarası?
Ana nereden buldun lan sen bunu?
Ver ver. Tüh, buradan çekmiyor. Şu karşıdaki tepeden çekiyor olması lazım. Koş Tarkan koş.
Oğlum kim neyi çekmiyor? Dur Seyfi dur lan.
Ha. Ha.
Ne? Ha?
Motoru durdurma, hemen gelin.
Baş.
Uyandırın şunu.
Kalk, kalk. Kalk dedim sana.
Günaydın Erkan ağa.
Hayrola? Bu sabah yatağından benden bile erken kalktığına göre çok büyük bir derdin neyin olmalı. Yoksa, yoksa şu Memoli seni çok korkuttu da bütün gece uykularını mı kaçırdı? Ha Gülsüm Hanım?
Yo. Bugün çok özel ve çok güzel bir gün olduğu için bayram sabahlarında erkenden yataklarından fırlayan çocuklar gibi fırlayıverdim işte yatağımdan.
Bak işte seni bildiğimden beri Gülsüm Hanım ilk kez doğru bir laf çıktı ağzından. Sahiden de bugün bayram sabahıdır. Şu iplerden kurtulduğum an bayram nasıl olurmuş hepinize göstereceğim.
Ne yazık ki başka bir bayrama kadar beklemek zorunda kalacaksın sümüklü Erkan. <laughs> Çünkü bugün benim bayramım, senin değil.
İddiaya var mısın Gülsüm Hanım?
Boşuna ümitlenme. Seni burada, Allah'ın bile unuttuğu bu dağ başında hiç kimse bulamaz Erkan.
Benimki ötüyor galiba.
He ya seninki.
Tarkan arıyordur. Tarkan. Ne var lan? Ne? Jandarma mi? Ulan jandarmeler geliyor. Çabuk ağalara haber ver.
Ne oluyor? Ne oluyor Yusuf?
Jandarmeler hanım ağa, jandarmeler. Buraya doğru geliyorlar. Yanlarında o kafası parlak saçlı polis de varmış.
Allah kahretsin.
Bugün sahiden de çok güzel bir bayram sabahı olacak ha Gülsüm Hanım?
Diz çök Erkan.
Ben karar verdim, artık diz çökmüyorum Gülsüm Hanım.
Diz çök!
Hmm.
İddiaya var mısın Erkan'a, ha? Ha?
Selamünaleyküm Mehmet kardeş.
Aleykümselam bacım.
Şey, ben komiser Memoli'ye bakıyordum da hiç geçti mi acaba bu sabah buralardan?
Komiser Memoli mi?
He ya, bizim Erkan'ı kurtarmak için bu sabah sizden yardım isteyecekti. Ee, böyle parlak celeli kafalı, uzun boylu, leylek bacaklı böyle tuhaf tuhaf yürüyor. Polis oluyor kendisi.
Kusura bakma bacım ama senin nasıl bir şey tarif ettiğini pek anlayamadım ben.
Anlayamadım ha?
Gerçi az önce bizimkiler buradan kamyonlarla, cemselerle geçtiler ama...
Ha işte ben de onu diyorum, anlatsana ee.
Ama bu konuyla ilgili size bilgi veremem, kusura bakma bacı. Bizde her türlü operasyonun gizliliği esastır.
E, tamam.
Hatta şu anda askeri bölgenin önünde duruyorsun. Hemen uzaklaş da başın belaya sokma. Hadi bacım, hadi.
Sağ olasın, verdiğin bilgiler için sağ ol Mehmet kardeş, sağ olasın.
Ben sana bilgi milgi vermedim bacım.
Sağ ol.
Hadi güle güle.
Sağlıcakla kal.
Hadi aşağı inin inin in.
Niye indik?
Böylesi daha iyi. Geleceğimizi öğrenip pusu kurup yolu kesmiş olabilirler.
Hacı sen sağdan, Ümit sen de soldan adamlarına beraber kulübeyi kuşatacağız. Oraya gittiğimizde kimse ateş etmeyecek. Herkes emrimi bekliyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı komutanım.
Komiserim siz yanıma gelin. Murat irtibatta kal.
Emredersiniz.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Ee, ne diyorsun Erkan'a ha? Şu anda hangimiz kaybetmeye daha yakınız ha? Sen mi yoksa ben mi? Ha?
Şimdi beni öldürsen bile bu gidişle beni öteki tarafta çok fazla bekleteceğini sanmıyorum Gülsüm Hanım. Heh, artık en olmadı orada görürüm senin hesabımı.
Yerinde olsam son nefesimi böyle konuşmalar yerine dua etmeye harcardım Erkan.
Hala anlamıyorum Gülsüm Hanım. Seninle aynı yere düşmek için etmiyorum ben duamı. Hala anlamıyor musun?
Cendermeler! Cendermeler! Tarlaların oradan geliyorlar.
Hadi çek tetiği. Çek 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 tetiği çek. Ben seni yolda beklerim. Hadi çeksene!
Siz Erkan'ı alıp kaçın. Biz onlara oyalarız hanım ağa.
Şunu doğru diyor. Erkan elinizde olduğu sürece size hiçbir şey yapamaz.
Hadi, hadi çeksene! Çek!
Çözün şunun ayağını. Acele edin. Çabuk şunu arabaya bindirin.
Yürü.
Yürü hadi.
Yürü.
Jandarmalar hanım ağa.
Bindirin şunu. Koruyun. Hadi. Hadi.
Dürbünü versenize komutanım.
Allah kahretsin. Hadi.
Teslim olun! Ateş etmeyin!
Allah kahretsin. Yat yat yat. Sağ olun kardeşim. Hadi.
De.
Dön, önüne dön.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.